Hafta sonu Ahmet Dönmez'in hafta sonu ve son hafta içinde, yani bir hafta içinde Ahmet Dönmez'in yazısı üzerine bir kısım hizmet hareketini ilgilendiren olaylar oldu. Bazı tartışmalar oldu, açıklamalar oldu filan. <clears throat> Ben normalde hizmete dair konuları irticali konuşmayı çok da doğru bulmuyorum. Zira irticali konuşmalarda tam arzu ettiğiniz kelime olmayabiliyor, yanlış kelime kullanabiliyorsunuz. Dolayısıyla onları yazılı olarak, hizmete dair düşüncelerimi genellikle yazılı olarak ifade etmeyi tercih ediyorum ve üzerinden defalarca geçiyorum ki yanlış anlaşılmaya müsait bir kelime, kavram ifade etmeyeyim diye. Bazen tabii çok gelgitler de yaşıyorum. Yani hizmet hareketiyle ilgili düşüncelerimi pek çok yazıda zaman zaman yazdım. Bu konulara hiç girmemeliyim. Giriyorum, başıma iş alıyorum. Ne İsa'ya ne Musa'ya yaranabiliyoruz diyorum ve sadece politik konular, siyasi güncel konular üzerine konuşayım, yazayım diyorum. Ama daha sonra yüz yüze görüştüğüm insanlar, ki bunlar değer verdiğim insanlar ve hizmet hareketinin içinde de önemli noktadaki insanlar, herkesin bazen saydığı, sevgi duyduğu insanlar, hocam çok dengeli, makul yazıyorsunuz, lütfen yazmaya devam edin diye çok yoğun tazyik olunca vicdani tarafım herhalde biraz devreye giriyor, tekrar yazıyorum filan. Böyle gelgitler yaşıyorum. Yani hizmete dair konulara girip girmeme konusunda ciddi gelgitler yaşıyorum ama bir kısım tartışmaları görünce veya tartışmaların ekseninden kaydığını, yanlış noktalara kaydığını görünce de açıklama yapma mecburiyeti hissediyorum. Çünkü 36 yılımı ben hizmet hareketine verdim. Gençliğimi bu hizmet hareketine verdim. Dolayısıyla herhangi bir beklentim olmaksızın bunları da açıklamayı düşünüyorum şimdi. Sadece tabandaki dünyanın en güzel insanları olarak bildiğim bu insanlara bildiğim doğruları, benimkiler de yanlış olabilir, söylediklerimin hepsinin hak, doğru, isabetli olduğu iddiasında değilim. Bildiğim doğruları doğru şekilde aktarmaya çalışıyorum. Böyle bir gayretin içindeyim ve bunu bir vicdani sorumluluk olarak görüyorum. Bu vicdani sorumluluğu da öncelikle Allah'a, kendi geçmiş hayatıma inanarak idealize ettiğim o davaya ve hepsinden öte milyonlarca acı çeken masum insanlar için yapmayı bir vazife, bir vebal, bir görev olarak biliyorum. Bu yayın diğer yayınlardan biraz uzun sürebilir. Gönderilen sorular var, onlara da cevaplayacağım ama onlardan önce Eleştiriliyor bazı münhasıran görev yapan insanlar tarafından yazdığım yazılardan sonra bir kısım eleştiriler geliyor. Yani niye böyle hedef alıyorsun filan gibi. Bunun üzerine yani neden yazdığımı söyleyeyim. Önce ben kimim onu biraz ifade etmeye çalışayım geçmişimle ilgili. Ben annesi babası ikisi de ümmi olan, yani eğitim almamış, annem de babam da ilkokul okumamışlar. Babam sonradan hem Latin alfabesini hem Kur'an-ı Kerim'i, İslami ilimleri çok iyi öğrendi ve çok dindar bir adamdı. Mahmud Efendi cemaatine mensup, müntesipti. Bir ara menzile de müntesipti ama çok sigara içiyorlar diye orayı bırakmıştı. Beş vakit namazını camide kılan, sabah namazları dahil teheccüdünü kaçırmayan, son ahir 20-25 yıl ömründe her gün en az birkaç cüz Kur'an okuyan, ümmi bir kökenden gelmesine rağmen sarıklı cübbeli dolaşan bir adamdı. İslami bir çevreden geldim. Yani sağ muhafazakar kesimin hemen bütün tarikatlarını, cemaatlerini, kesimlerini bilirim. İşte diyelim bir abim milli görüş kökenlidir. İşte ablam, eniştem menzil kökenlidir. Bir eniştem, bir ablam ve çocukları Süleyman Efendi'ye mensuptur. Ben kendim İmam Hatip'te okudum ve İmam Hatip'te okurken pek çok tarikat, cemaat, dini grupla, ülkücülerden, milli görüşçülerden farklı tarikatlara kadar irtibatım oldu, temasım oldu. İmam Hatip Lisesi okuduğum için iyi kötü İslami terminolojiye vukufiyetim oldu ama risaleleri okumaya başlayınca İmam Hatip'te öğrendiğim şeylerin daha güçlü şekilde geri geldiğini gördüm. Özellikle Arapça ile, tefsirle, fıkıhla ilgili filan konuların. Yani dini bir okulda okudum. İyi kötü dini bir terbiye aldım. Çok fakir bir aileden gelmiyorum. Babam Almancıydı. Almanya'da 7-8 sene çalışıp para biriktirip bir dükkan açmıştı Uşak'ta. Ulu Cami'nin karşısında merkezi bir yerde kendi mülkümüz olan manifatura dükkanımız vardı. Yıllarca orada rızkımızı temin ettik. Babam da benim esnaf olmamı istiyordu ama babamla çok dokumuz uyuşmadığı için sert, fazla disiplinli bir adam oldu. Ben de her ne kadar yumuşak huylu gibi görünsem de böyle talimat verilmeye, emir komutaya çok uygun bir yapıda olmadığım için dedim pederden kurtulmanın en güzel yolu hem onun için hem benim için okumak. Bu vesileyle de okumuş oldum. Orta ve ortanın üstünde bir gelirimiz vardı. Ama babam ticarete yatkındı ve beni de ticaretin her türüne soktu. Ben de yani ayakkabı boyamaktan, simit satmaktan, çorap satmaya, pazarcılığa kadar her tür işi yaptım çocukluğumda. 10-12 yaşımdan sonra babamdan harçlık almadım hiç. Hatta biraz da böyle sitem olarak peder böyle kendince beni şekle sokmak için şekil dışı hallerim olabilir. Yani hizmeti tanıyana kadar çok da müstakim bir halim yoktu. Alaca namazlarım vardı, sigara içerdim, kahve kültürüm vardı, farklı yönlerim vardı. Hizmetle birlikte söylemde olan o ideallerimi zihnimde elbette bir inananlara, İslam'a, Kur'an'a, Allah'a hizmet davası düşüncesi ideali vardı ülkeye ama Bunlar biraz hamasiydi. Hizmet hareketiyle birlikte bunlar reel hale geldi. Babam da mesela beni camide onun dibinde namaz kılmamı arzu ederdi. Ne bileyim işte onun hoşuna gidecek şekilde müezzinlik yapmamı isterdi. Ben de bunlardan haz etmezdim. Yani namaz kılacaksam bile kılardım alacada olsa. Gider babamın olmadığı camide inadına kılardım ve ona da söylemezdim filan. Böyle o da beni terbiye etmek isterdi. Mesela 10-12 yaşımdaydı galiba, böyle dedi ki yani sana harçlık marçlık vermiyorum, şunu yapmazsan ne dediyse. Ben de o yaşımdan sonra 10 yaşı olabilir. Yani ilkokulu ya bitirdim ya bitirmedim. Hayatımın sonuna kadar bir daha babamdan harçlık istemedim. Mesela simit sattım varlıklı olmamıza rağmen, ayakkabı boyadım. Lisenin son 2 yılında amelelik yaptım inşaatlarda, amele pazarında. Uşak'ta vardır hemen Yılanlı Camii miydi o? Ve kıvrım kıvrım minaresi olan caminin derenin üzerinde amele pazarı olurdu. 16-17 yaşlarında amele pazarına gittim ve amelelik yaptım. Yani pazardan alıp götürüyorlar, ne iş olursa yapıyorsunuz. Pedere minnet etmemek için. Ama ekonomik durumumuz kötü değildi. Kendi evimiz vardı, mülk dükkanımız vardı, iş yerimiz vardı filan. İdealistim ama haşarı bir gençtim. İmam Hatip yıllarım boyunca sınıfımızda hizmetten arkadaşlar vardı. Hala görüştüğüm Almanya'da Mehmet Emin Tekinkaya sınıf arkadaşım da mesela. O zaman da çok nezih bir arkadaştı. Şimdilerde de hala öyle. Onlar hizmetin yurtlarında kalıyordu ama biz böyle hani sınıfın serkeş tipleri olur. 3-5 tane en arkada oturan, böyle kahve kültürü olan, okulu kıran filan öyle tiplerdendim. Fakat hizmet idealim, yani millete, topluma, İslam'a hizmet etme idealim vardı. Her İmam Hatip'te olduğu gibi hamasi de olsa. Üniversiteyi İzmir'de okudum. 9 Eylül Üniversitesi Kamu Yönetimi bölümünde. Normalde hizmette kalma gibi bir yaklaşım hiç yoktu. Yani bana çok uymuyordu o zamanlar. Mecburiyetten ev bulamadığım, yurt çıkmadığı için kaldım. Kaldığımda sohbetleri dinlemeye başladım. O zaman Hoca Efendi'nin videoları, sohbetleri vardı. Sonra kitapları okumaya başladım. Onları görünce, yani kaynakları görünce benim hamasi olarak idealize ettiğim veya bir İmam Hatip'in idealize ettiği o hizmet mantığının topluma, millete, ülkeye, insanlığa, İslam'a faydalı olmanın hizmetin içinde var olduğunu gördüm. Yani hizmet benim çocukluk aşkım değildi. Ben hizmeti ailemin içinden görerek kabullenmedim. Aksine hizmetin, İslami hizmetlerin her türünün içinde bulundum. Hepsinden tecrübem vardır. Yani bir dönem mesela ben kendim de menzilden tövbe aldım. MHP'liler 80 öncesi milli görüşçüler vardı, MGV'ciler vardı, ülkücüler vardı. Bunların hemen hepsiyle temasım oldu. Sağın bütün tonlarını bizzat bilirim. Yani dokunmuşluğum vardır. Teorik olarak değil. Sonra teorik olarak da belki öğrendik ama hizmeti 18 yaşından, 19 yaşından sonra ve iyi kötü bir İslami bilincim, İmam Hatip düzeyinde bir bilincim olduktan sonra tanıdım.
Ve hizmet hareketinin tam da benim idealize ettiğim şeyleri uygulayan bir hareket olduğunu, gayet makul olduğunu, rasyonel olduğunu, İslam'ın temel esaslarıyla, Kur'an'la, sünnetle asla çelişmediğini gördüm. Hoca Efendi'nin sohbetlerini dinlediğimde de gördüm. Dolayısıyla şunu demek istiyorum. Yani ben hizmete duygusal bir kanalla bağlanmadım. Kendimi onun içinde bulmadım çocukluktan itibaren. İradi bir tercihle okuyarak, dinleyerek aklıma, mantığıma, muhakeme yattığı için hizmet hareketinin içinde bulundum. Hala da o noktadayım. Hizmetin geriye doğru baktığımızda bir kısım hatalarımız, kusurlarımız yok değil. Bütün organizasyonlarda olabileceği gibi onları da usulünce, üslubunca ifade ediyorum zaten. Bu makuliyetinden dolayı bu ilkelerinin, kurallarının, yöntemlerinin hem günümüzün ihtiyaçlarına uygun olduğundan hem İslam'ın temel ilkeleriyle çelişmediğinden, Kur'an ve sünnet çizgisine uygun olduğundan dolayı hizmeti tercih ettim. Ve bu tercihimden hiçbir zaman pişman olmadım. Hala pişman değilim. Çok güzel şeyler yapıldı. Çok güzel insanlar tanıdım. 36 yılım 1985 yılında İzmir'de tanıdım. 36 yılım hizmetin içinde bizzat farklı konularda, farklı durumlarda geçti. Son dönemlerde Turgut Özal, kapatılan Turgut Özal Üniversitesi'nde akademisyendim. Bu arada akademik çalışmalar da yaptım. Sonra işte yazdığım yazılar, konuşmalar Millet Gazetesi'nde haftada 4 gün yazıyordum. İşte bugün TV, STV gibi, CNN gibi o dönem farklı televizyonlara çıkıyor, yorumlar yapıyordum. İngiltere'ye gelene kadar da inandığım şeyleri savunma konusunda bütün kanallara çıktım. Her türlü söz hakkımı kullandım. Gelmeden bir gün önceye kadar. Ama benimle ilgili ağır iddialar vardı, hakaretler vardı ve muhtemelen işte Hidayet Karaca gibi, onu da İzmir'den tanırım Hidayet Karaca'yı da Allah tez zamanda kurtarsın. Delikanlı bir insandır, düzgün bir insandır ama sadece televizyonculuk yaptığımdan dolayı içeride tutuluyor. Pek çok gazeteci gibi. Erken çıkmak zorunda kaldım 15 Temmuz'dan önce. Yani 2015 Eylül'ünde İngiltere'ye geldim. Burada bir üniversiteden misafir hocalık statüsü geçici olarak, bu kalıcı bir statü değil. Siz oraya bir şey vermiyorsunuz, onlar size bir şey vermiyor. Öyle bir pozisyonla geldim. Sonra burada devam ediyorum. 15 Temmuz olunca, 15 Temmuz'u o akşam burada bir sağ olsun çok sevdiğim, saydığım bir dostumuzun İngilizce kursu vardı. Onun İngilizce kursuna gidiyordum. Bulunduğum şehirden 2-3 saat mesafede haftada 3-4 gün orada kalıyordum. Onun çatı katında da bana kalacak yer ayarladı. Orada kalıp kurs alıyordum. Bu arada ben İmam Hatip mezunuyum. İlk defa İngilizce öğretmeniyle lise 2'de tanıştım, karşılaştım. Daha önce İngilizcesi iyi olan hocalar derslerimize girerdi. Dolayısıyla iyi bir İngilizcem yok. Evet, KPDS, ÜDS onları geçtim, çalıştım ama Türkiye'de tamamen reading ağırlıklı bir İngilizce var. Çok kelime biliyorsunuz, metni anlıyorsunuz ama iki kelam edemiyorsunuz.
O bana kurs ayarlıyordu. O kursa gittim. Anadolu Lisesi mezun değilim. Herhangi bir İngilizce eğitim veren üniversiteden de mezun olmadığım için akademisyenim ama İngilizcem okuduğunu anlayacak seviyede fakat konuşma, yazma gibi taraflarım zayıftı. O kursa giderken bir cuma akşamıydı. Otobüste gelirken bir kısım arkadaşlar dediler ki ya hocam şöyle bir şey var. İşte bir darbe olmuş. Türkiye'de bir şeyler var filan. Hemen Twitter'dan baktım. Tuhaf geldi bana. Yani saat 9'da bir darbenin olması, darbeler tarihini okutmuş, siyasi tarih 5-6 yıl Türk siyasi tarihi okuttum. Bütün darbeleri okuttum. Sonra o gece zaten attığım tweetler var. Bu bir darbeye benzemiyor, böyle darbe olmaz diye ve darbeyi telin de ettim o gece. Ben her türlü darbeye karşıyım. Türkiye'de evet Erdoğan'a karşı bir nefret var. Toplumda birikmiş bir politik başarısızlık var ama neticede demokratik yollarla gitmeli filan diye. Bunlar da o gün tweetlerimde var. Hatta pin yaptım tweetimi, oradan da bakılabilir. Ama 15 Temmuz'dan sonra biraz tablo netleşince bir karar verdim kendimce. <clears throat> Bir kısım yanlışlıkların olduğunu, bir kısım hataların olduğunu, hizmet hareketinin 15 Temmuz içinde bazı tuzaklara çekildiğini, bazı kişilerin bu noktada kullanıldığını anladım. Yani kendi tahminlerimle, öngörülerimle kareleri birleştirerek ve ondan sonra bir karar verdim. Dedim ki ben hizmet hareketinin içine asla hiyerarşik bir görev almayacağım. Bir maaş, ekonomik bir bağımlılığım da olmayacak. Bu olursa, böyle olursa ben bu hizmetin tabanındaki insanlara bu durumda olarak yazarsam, konuşursam sözlerim tesir edebilir. Bir şey anlatabilirim, samimi olabilirim. Ayrıca şunu da biliyordum. Ben üniversitede hocalık yaparken bile maalesef bunu belirtmemiz lazım. Bir siyaset bilimi hocasına bile üniversitede yazdığı yazıdan dolayı maalesef hariçten müdahaleler, böyle yazmasan, böyle etmesen diyenler olabiliyor. Bu Hoca Efendi değil söyleyeyim. Hoca Efendi'ye de bunu ilettiğimde bana müdahale edenlerin ne alakası var diye savunmuştu. O düşünce özgürlüğünü sen yazmaya devam et, onlara dikkat etme diye. Böyle bir yapımız var bizim. Böyle müdahalelere kapalı olmak, vicdanımın ifade ettiklerini doğrudan dile getirebilmek, sınırsız, kontrolsüz veya engelsiz dile getirebilmek için de ekonomik bağımsızlığımın olması gerektiğini düşündüm ve hemen 15 Temmuz'u mütakip bir kebapçının yanında işe girdim. Burada en alt seviyede yapılabilecek işlerden çalışmaya ve ayakta kalmaya başladım. Eşim çalışıyor, ben çalışıyorum ve 15 Temmuz'dan sonra Allah'ın izniyle ekonomik bir bağımlılığımız olmaksızın bir şekilde hayatın içinde tutunduk. İlk zamanlar çok zor oldu. 12-13 saat, 50 yaşını aşkın bir adamın yoğun çalışması, ağır işlerde çalışması. Ama sonra Cenab-ı Hak güzel kapılar açtı. Şu anda iaşemizi, ibademizi temin edebiliyoruz. Hatta Bir şekilde hizmetin bana zamanında verdiği bazı burslar, borçlar, bunları tedrici olarak bir şekilde vefat etmeden ödeme gibi bir duyarlılığım da var. Eğer bir kenarda birikirse işte muavenetin yanında böyle bir kendimce hesapladığım bazı borçları ödeme gibi bir çabam da var. Peki 15 Temmuz'dan sonra ne yapmaya çalışıyorum? Yani neden böyle yazıyorum, konuşuyorum, yazdıklarım, konuştuklarım tabandaki herkes tarafından takdir görüyor. Bunun subjektif olmadığını zannediyorum. Sürekli soruyorum çünkü. Anketlerde yaptım ve bu sorduğum insanlar hani bana mümaşat edecek, yani yalandan beni kandıracak insanlar değil. Doğruya doğru diyecek insanlar. Söylediklerimin isabetli olduğunu, üslubumun yapıcı ve düzgün olduğunu, çözüm önerileri ilettiğimi ortaya koyduğumu, dolayısıyla tabandaki insanlarda bir karşılığımın olduğunu, yazmaya devam etmem gerektiğini ifade ettiler. Çok çelişkiler yaşamama rağmen, ya ne karışıyorum bu işlere, ben kendi işime bakayım filan dememe rağmen, ama tabandaki insanların hakkını, hukukunu korumak için, onlara karşı vicdanen dünyada ve ahirette sorumlu olmamak için zaman zaman yazma ihtiyacı duydum ve yazıyorum. Her yazıdan sonra hizmete dair politik konularda zaten yazıyoruz, konuşuyoruz. İşte AKP'nin aleyhine, Erdoğan'ın aleyhine yazmanın habire yazıyoruz. Yani ne getiriyor, ne götürüyor onu da bilemiyorum ama hizmete dair konularda yazıp yazmamada her yazı sonrasında tereddütler yaşadım. Her yazı sonrası da bir kısım insanları rahatsız ettim. Onlar da rahatsızlıklarını zaman zaman bana bildirdiler ama ben dediğim gibi bu dünyanın en güzel insanlarının hukukunu korumak için, onları aydınlatmak için, kendi perspektifimden bildiğim kadarıyla bildiğim doğruları paylaşmak için yazıyorum. Bunun için de hizmetle ekonomik bir bağımın olmaması gerektiğini biliyorum. Bunu deklare ettim ve bundan sonra da herhangi bir şekilde hizmetin hiyerarşisi içinde bir vazife almama konusunda kararlıyım. Bunu birkaç yazımda da deklare ettim. Almayacağım. Öyle bir hedefim yok. Hoca Efendi bizzat arasa size şu vazifeyi tavzif ediyoruz dese bile teşekkür ederim efendim deme kararlılığındayım. Bunun için yapıyorum. Bir beklentim yok. Bir hedefim yok. Kimsenin adamı değilim. Kimseyle angajmanım yok. Tek derdim ve kaygım bu güzel insanları doğru bilgilendirmek. 40-50 yılda hem insanlığa hem ülkeye çok güzel hizmetler vermiş bu hareketin son 5-6 yılda, bana göre son 10 yılda yaşadığı bu sürçme, tökezlemeleri hatalarını telafi ederek daha güçlü şekilde yürümesi için bunları yapıyorum. Bu hatalı noktalarımıza bence, yani subjektif dediğim gibi ışık tutmaya, daha iyi olması için öneriler getirmeye, çözüm önerileri getirmeye çalışıyorum. Bir sosyal bilimci, bir siyaset bilimci olarak da. Amacım bu. Sen çok mu temizsin? Senin hiç vebalin yok mu? Var elbette ve ben de o İyi yaptığımızı düşündüğümüz bir kısım şeylerden dolayı o veballerimin ağırlığını çekiyorum. Hani bu hareketin içinde çok temiz insanlar var. Kirliler varsa ben o kirlilerden birisiyimdir diye hep düşünüyorum. Belki bu yazmam, konuşmamda o vicdani sorumluluğun, o rahatsızlığın da etkisinin olduğunu söyleyebilirim. İyi niyetlerle yapılan şeyler var ama her zaman iyi niyetle bir şey yapmak iyi sonuçlar doğurmayabiliyor. Zaten onu yazıyoruz, onun için konuşuyoruz, yazıyoruz. Prensiplerinden bir tanesi şu, ekrandan da sorular geliyor. Ben meseleleri kişiselleştirmeden, kişileri hedef almadan, gıybet dedikoduya girmeden, itham iftira oluşturacak şeylere girmeden açıklamayı, konuşmayı tercih ediyorum. Bu size makul gelebilir, gelmeyebilir ama benim tercihim bu. Dolayısıyla kişi bazlı sorgulamalar, sorular varsa onları atlayabilirim. Kişiyle alakalı negatif mesajın doğruysa okuyan kişi kadar gıybet, yanlışsa o kadar iftira olur demiş birisi. Onun için ben kişileştirmemeye çalışıyorum. Yani kişilerle ilgili konulara girmiyorum. Çünkü benim bu insan haindir, şöyledir, böyledir diyecek bir bilgim yok. Bunun ahirette de hesabı var. O öyle olmazsa işte denildiği gibi gıybet olabilir, dedikodu olabilir. Benim bilgim farklı bir noktadan bakıyor olabilir. Onun için bireysel olarak bu benim tercihim. Yani öyle yapmayanları eleştirmiyorum. Ben yazdığım yazıları mümkün olduğunda kişiselleştirmemeye çalışıyorum. Mümkün olduğunca ümit kırıcı olmamaya çalışıyorum. Mümkün olduğunca kelimelere seçmeye çalışıyorum. Üsluba riayet etmeye çalışıyorum. Mümkün olduğunca bir eleştiri getireceksem çözüm önerisi de sunmaya çalışıyorum. Dinlediğiniz için, katılımlarınız için, sorularınız için teşekkür ederim arkadaşlar.